Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilkbahar ayında çiçek açmayan orkidelerin bakımı nasıl olur? Sizlere bununla ilgili tüm e, püf noktalardan bahsedeceğim. Birkaç önemli nokta göstereceğim. Özellikle ilkbahar ayında orkideleri uyandırmanız gerekiyor. Bu yapacağınız budamalar sıvı bitki besinleri ile olacaktır. Şimdi ilk olarak nasıl bir bakım yapmamız gerektiğini sizlere paylaşacağım. Sizlere sıfırdan bir orkide bakımını göstermek istiyorum. Orkidelerinizin eğer çiçek dalları artık yavaş yavaş çiçeklerini dökmeye başladıysa ve yavaş yavaş artık sararmaya başladıysa ilk yapmanız gereken bakım e, mutlaka budama yapmak. Budama orkideler için önemlidir. E, eski çiçek dalını budama yaparken uçtan özellikle belirgin bir tomurcuk yoksa e, bakın boş boğum ile ilk çiçek dalı çıkardığı boğum yerinden kesiyorum. Ve böylelikle orkidenin e, çok geçmeden, sonbahar mevsimini kaçırmadan hızlı bir şekilde çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırmış olacağız. Yine aynı şekilde bakın bunlar da yine dolu boğumlar ve boş boğumlar. Yine aynı şekilde kesiyorum. Sonbaharda ne kadar erken budama yaparsanız orkideleriniz o kadar erken yeni çiçek dalı çıkarırlar. Fakat budama yapma mevsimini kaçırırsanız orkideleriniz daha geç çiçek dalı çıkarır. Bu da yine çok önemli bir püf nokta. Çok geciktirmeden ucunda bir ya da iki tane çiçek dalı e, çiçeği varsa orkidenizin mutlaka kesin. Bakın gördüğünüz üzere yeni bir çiçek dalı boğumdan çıkmaya başlamış bile. Diğer önemli ikinci püf nokta yaprak temizliği ve özellikle yapraklarda sararmalar varsa, solmalar varsa ne yapmak gerekiyor? Alt yapraklardaki sararmalar çok normal. Orkidenin eski yaprakları sararmaya başlar, yani yaşlandığını gösterir. Bu şekilde orkideye zarar vermeden yapraklarını koparabilirsiniz. Böylelikle orkidenizde e, yaprak bakımında da budama yapmış oluyoruz. Yani çürüyen, solan, sararan yaprakları kopararak orkidenin daha hızlı kendine gelmesine yardımcı olacağız. Bugün hem yaprak hem de kök bakımı, çiçek bakımı için maya kullanıyorum. Orkidelerde maya önemli. Orkidelerinize maya verebilirsiniz.
Evet, sıvı bitki besini için bir tatlı kaşığı dolusu kuru mayayı bakın bir litre suyun içerisine koyacağım. Kuru maya özellikle bitkilerinizi, çiçeklerinizi hastalık ve böceklere karşı korur, yani direncini artırır. Bir dilim ekmek özellikle kuru maya içerisine koyarsanız bu mayanın daha hızlı aktifleşmesini ve içerisindeki yararlı e, bakterileri özellikle bırakmasını kolaylaştırır. Biliyorsunuz ki kuru maya içerisinde canlı hücreler vardır. Yani faydalı bakteriler vardır ve bunlar çiçeklerin özellikle kök gelişimini hızlandırır ve daha sağlıklı ve daha güçlü köklere sahip olmasını sağlar. Ve eğer orkideleriniz çiçek açmıyorsa orkidelerinize hem azot hem de potasyum desteği sağlayarak çiçekler, çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Bir streç ile bu şekilde kapattım ve bu karışımı bir gece yani on iki saat dinlendiriyorum. Evet, artık kuru maya karışımımı koydum ve üzerine iki katı su koyacağım. Evet, üzerine bakın e, su koyuyorum. Yani bu iki litrelik bir kap. E, bir ölçeğin üzerine gördüğünüz üzere dört kap gelinceye kadar suyunu koydum. Sizler de evdeki çiçek sayınıza göre bunu azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Birinci yöntem, orkidelerimizin özellikle yapraklarında hastalık ya da böcek varsa e, ya da orkidelerinizin yapraktan gübreleme vererek orkidelerinizi daha sağlıklı olmasını istiyorsanız bu şekilde ayda bir kere en sık aralık olarak yirmi günde bir orkide yapraklarını bu şekilde özellikle hazırlamış olduğumuz bu kuru mayadan e, sıkabilir ya da bu şekilde silebilirsiniz. Bu işlem sonrasında mutlaka orkidelerinizi havalandırın. İkinci yöntem ise orkidelerimize hazırlamış olduğumuz bu mayalı sudan bir çay bardağı kadar döküyorum. Yani yetmiş milim kadar mayalı sudan her bir e, saksı için kullanabilirsiniz. Ayda bir kere orkidelere sekiz yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Daha sık ve daha çok vermenizi tavsiye etmiyorum. Sizlerle sonuçları da paylaşacağım.
Evet, bu mayayı sadece toprak içerisindeki orkidelere değil, su kültürü uyguladığınız orkidelere de özellikle gübre olarak verebilirsiniz. Düzenli olarak bu gübreleri su kültüründeki orkidelere verirseniz bol bol yeni aktif kökler çıkarmasını kolaylaştırır. Su kültüründeki orkidelere de yine sekiz yemek kaşığı kadar suyunun içerisine ilave edip bir gece bekletebilirsiniz. Ve bir gece sonunda suyu dökerek yeniden sadece saf su koyup orkidenizin su kültüründe gelişmesini destekleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere orkideler bol bol yeni kökler çıkarıyor. Yani kök gelişimini hızlandırıyor. Eğer kök gelişimi hızlı bir orkide varsa bu orkide daha sağlıklıdır ve daha hızlı yaprak çıkarır ve böylelikle çiçek dalı çıkarması da çok daha kolaylaşır. Bu yüzden bu tarz gübreleri mutlaka orkidelerinize vermeyi unutmayın. Ee, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilir ve, e, eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil sesini de açık konuma getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.